Virüs hasta eder bizi virüs, kaçırır keyfimizi virüs. Seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden.
Virüs hasta eder bizi virüs, kaçırır keyfimizi virüs. Seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden.
Kapı kolunda, telefon ekranında, toplu taşımalarda ve kalabalıkta. Kendime yeni bir yer ararım. Buldum mu yapışır, orada yaşarım.
Virüs hasta eder bizi virüs, kaçırır keyfimizi virüs. Seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden.
Ben gelince burnuna kara ateşin çıkar, vücuduna girer, sana halsiz yaparım. Sakın benden korkma, elini sabunla yıka. Burnunu ovuştur, gözünü ovuşturma, burnumu karıştırma.
Virüs hasta eder bizi virüs, kaçırır keyfimizi virüs. Seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden.
Elden ele gezer, öksürükse yayılırım. Mendilsiz öksürme, sonra sonra saçılırım. Dikkat etmezsen ben çok hızlı bulaşırım. Önlemini almazsan işte ben oradayım.
Virüs hasta eder bizi virüs, kaçırır keyfimizi virüs. Seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden. Virüs
Virüs hasta eder bizi virüs, kaçırır keyfimizi virüs.
Seni yaramaz virüs, uzak dur benden, haz etmem senden.